Tatlımız için bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişastayı tencereye alalım. Sürekli karıştırarak pişirelim ve ılımaya bırakalım. iki yüz gram hazır kavrulmuş kadayıf, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir çay bardağı şeker ve biraz da cevizi tavamıza alalım ve rengi biraz daha dönene kadar ve çıtır çıtır olana kadar kavuralım. Kenarda ılımış olan e, muhallebinin üzerine bir paket krema ve bir paket de vanilin ilave edip iki üç dakika çırpalım. Kaselerimizin tabanına iki üç tatlı kaşığı kadar kavurmuş olduğumuz kadayıftan koyalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi yaklaşık yarısına gelecek kadar koyduktan sonra tekrar kadayıf, tekrar muhallebi olacak şekilde kaseyi tamamlayalım. Ee, sizler dilerseniz borcamda da hazırlayabilirsiniz. Üzerini süslemek için iri iri kıyılmış fındık ekledim. bir iki saat dinlendikten sonra servis için hazır. Tarifin tüm detaylarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.